Onur, biliyorsun en tecrübeli takım biziz. Bu yüzden bu yıl birinci olmalıyız. Ki zaten ikincilik gibi bir hedefimiz dahi yok. Hem Türkiye şampiyonasında iddialı olup hem de birinci olmayı garantileyelim.
Takımların %85-90'ı yeni. Bu yüzden bizim tecrübemizi konuşturmamız lazım. İşi şansa bırakmadan sıkı çalışmalı ve şampiyonluğa ulaşmalıyız.
Uyku kardeşim ver elini. Usul usul damla damla beraber.
Açılın, ben doktorum.
Nesi var anlamadık. Bir anda titremeye başladı.
Bakalım hastamızın neyi varmış? Evet, görüldüğü üzere hastamız argüman eksikliği çekiyor. Eğer argüman bulamazsak hastamızı kaybedeceğiz.
Argüman bulmam lazım. Argüman bulmam lazım. Argüman bulmam lazım. Olmuyor. Olmuyor. Argüman bulmam lazım. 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 Olmuyor, olmuyor, olmuyor.
Olmuyor, olmuyor, sensiz olmuyor. Olmuyor, olmuyor, sensiz ol.
Artık korkmana gerek yok. Biz geldik. Argümanlarını da getirdik.
Biz argümeniz.
Teşekkür ederim argüman. Ufuk kurtulduk. Sana argüman bulduk.
Can. Can. Hadi kazanmamız gereken bir turnuva var.